Herkese merhabalar. Bugün birbirinden sevimli kawaii kitap ayraçları yapacağız. Şimdi malzeme olarak bir tane A4 kağıdının yarısına ihtiyacımız var. Yani bir tane kağıttan iki tane kitap ayracı çıkarabiliyorsunuz. Buradan bir kare çıkartmam gerekiyor. O yüzden köşegeninden tutup katladım ve geriye kalan kısmı kesiyorum. Bu arada genelde bunun ölçüsü oluyor. 15-15 santim şekilde ayarlıyoruz bunu. Evet, buna ihtiyacımız var. Şimdi daha önceki kitap ayraçları videosunu izlediyseniz alt kısmı hepsinde aynı oluyor. Bu gerçekten çok kullanışlı ve çok basit olduğu için ben genelde bunu tercih ediyorum. Yani yapıştırmak da gerekmiyor bunda. Bu şekilde katlamalarını ayarlıyorum. Bu arada daha sonrasında size çok farklı kitap ayraçları da göstereceğim. Hani bunların alt kısmı genelde aynı oluyor ama çok daha farklı videolar yayınlayacağım. Evet, alt kısmı hazır. Şimdi bunun üzerine istediğiniz her şeyi çizebilirsiniz. Ben kavailerle ilgili bir şeyler çizdim. Bu aralarda kavaileri takmış durumdayım. İlerideki videolarda bunu göreceksiniz. <laughs> Emoji yerini kavaiye bıraktı. Evet, bitti. Sizce de çok tatlı olmadı mı? Ben bayıldım. Çok güzel oldu bence. Bundan yapıp arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.